Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Bugün karşınıza Şaziyeanne olarak değil, Muhammed olarak geliyorum. Bayram telaşımız var, heyecanımız var. Tabii eski heyecanlar, eski telaşlar yok ama yine de biz köyümüzde olduğumuz için misafirlerimize geleneklerimizi devam ettirmeyi ekmek yaptık, baklava yaptık. Daha öncelerde ekmek tariflerini zaten videolarımızda paylaşmıştık. Bayramların olmazsa olmazı köy ekmeğimiz, patatesli köy ekmeğimiz. Görüyorsunuz, köyde bir başka güzel. Şöyle yaklaş. Nasıl bırak, yine bırak, bırak. Artık yeni nesil bu işleri bilmiyor arkadaşlar. Yani öğrenecek gibi de değiller. Allah'tan ki eski topraklarımız...
Ben öğrenmiyor muyum?
Dur alem ya. Allah'tan ki eski topraklarımız hali vakti yerinde de doya doya ekmek yiyebiliyoruz. Tabii bizde sıkıntı yok. Bizler görüyoruz, ediyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Ama yeni nesil biraz sıkıntı. Tabii ki herkesin kendi yaşam tarzı, kendi bileceği iştir. Görüyorsunuz yağmur yağıyor. Güzel yağmurlu bir günde gerçekten güzel oluyor her şey. Köyler güzel.
Kaçma arkamdan vallahi.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunun tarifini sizlere başka bir videoyla açıklayabiliriz tabii ki de. Tarifini istiyorsanız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kabardıktan sonra böyle ekmekleri yuvalıyoruz, yuvalıyoruz. Bu şekilde götürüyoruz. Söbe şekline götürüyoruz. Ondan sonra yassı harca bırakacağız ekmekleri. Yassı harca bıraktım mı fırına sürüyoruz arkadaşlar. Çok da zor bir yanı yok ama güç olarak biraz insanı şey yapabilir. Onu biraz geri çek. Aynen.
Ekmeklerimiz de iyice kabardı.
Yani un faktörü var tabii ki de. Un faktörü var ekmekte. İyi un iyi kabartıyor.
Kaç tane ekmeğimiz çıktı? 23.
23.
23 tane ekmeğimiz çıktı.
Hemen hemen 15 kilo undan 23 ekmek çıkıyor arkadaşlar.
4 tepside baklavamızı yaptık.
Baklavalarda bakacağız. Ekmeklerimizi fırına sürmeye eritiyoruz. Canınız isterse karışmayın arkadaşlar. Köye gelirseniz yersiniz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi yapıştıracağım be.
Böyle beğeni özelinle bırakmanız lazım ki ekmekleri gene birbirine azıcık yapışsınlar. Ha.
He.
Ya, görüyor musunuz? Vallahi var ya.
Ay bıktım be.
Vallahi.
Benim işim var, ben gideyim eve.
Aman bunu ne yapacağım? Kadar şey bırak.
Ya hayır ya, koy.
Ben de köpek gideyim.
Katumuk katumuk yavrum olmaz o.
Ha.
Tabii.
Olsun gene de köpeğe doluyoruz. Gitsin de.
Sorun.
Ha.
Yine hamur yemez ki köpek.
Son baklavamızdan hamuru kalmıştı çok az. Onu da attık içine. Şimdi
Vallahi ekmekler güzel kabardı mi?
Evet.
Daha ne olacak ortalık? Aa.
İki de ekmeği yaptıktan sonra <clears throat> sıra geliyor koy baklavalarımıza. Tabi ben yağı da eriteceğiz. Ekmekler pişiyor arkadaşlar. Ekmekler pişiyor. Ekmekler biraz kabardıktan sonra sıkıştıracağız. Canınız isteyen mi? Kusura bakma, hakkınızı helal edin. Ben baklavaları koyacağız oraya. Bak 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 bak. Ya foşur foşur ediyor vallahi işte, foşur foşur. Baklavaları koymamız için <clears throat> ekmekleri sıkıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl kabarmış ki? Allah'a maşallah ha. Tabi daha olmadı arkadaşlar, ekmekler bir kabartmamız gerekiyor. Ekmekleri.
Daha atalım mı?
Aha.
Şu arkadakine ben bakayım yandı mı ne yaptılar?
Bak bakalım altına.
Of.
Abo maşallah.
İnşallah bir şey olmamıştır. Ay bir şey olmamış vallahi. Bravo bize.
Allah'a mis gibi. Vallahi bravo bize.
Huri.
Yapıyorsun bu işi be vicdansız. Ha, ters döndün değil mi?
Ya.
He?
Ters dönmedi be. Ters dönerse değmenci ölür.
Becerem. Yaşlandı gayrı beceremiyor.
Gücüm mü yetiyor?
Gücü yetmiyor. Yeni neslin hiç gücü yetmiyor gene.
Ya gene eskilerde iş.
Ya. Hı.
Yeni nesil bunu yapmayı ne? Bilmiyor. Parayla almayı biliyor ancak.
Evet arkadaşlar, beni sıkıştırıyoruz ekmekleri. Ondan sonra tepsilere koyacağız. Fırınımızı rahatlattık. Şimdi tepsilere koyacağız. Baklavaları koyacağız kızarsın diye. Ha. Alacak mı üçünü?
Koymadım ha.
Şu küçük şeyi alıver de o köşeye olur herhalde. Ekmek işte.
Zaten la.
Vallahi azıcık daha biz.
Tabii.
Evet, görüyorsunuz değil mi? Baklavaları da yerleştiriyor. He, azıcık daha bitsin de alırız. Gene içi çiğ kalmasın.
Akşam elek de iftar edersin mübarek gecede.
He vallahi vallahi. Bir de yağ süreceksin içine aman. Evet.
Yiyeceğin yağ olsun. Bir milyon yağ var evde.
Abo, abo. Ekmeğimizi bıraktık. Baklavamızı, tepsilerimizi bıraktık. Kızarmasını bekliyor. Ekmeğimiz maşallah kabarmış. Çünkü Münevverciğimin eli değdiği için kabarmış. Huri'nin az bir yardım oldu. Büyük bir bölümü ben ve Münevver yaptı zaten.
Huri yapsam mı yapmasam mı dedi.
Ha, yani Huri'nin iki ekmeği var.
<laughs>
İşte
21 ekmek de bizim.
ha, 21 ekmekten hadi iki de biz versek 4 ekmeği olur. Bir tepsi yap, baklava yaptı kendine, yeter dedi. Değil mi? Bir tepsi yeter herhalde. Bir tepsi baklava yaptı, yeter dedi. Kızar ya bakalım neyle karşılaşacağız.
İki tane de bana yapıverdi de.
He, yaptı. Bir de kızına yapıverdi. Çok sever.
Kızlar ya bakalım işte bakalım.
Ha, şaka maka bir yana Huri teyzem yaptı hepsini.
Şaka bir yana tabii canım. Eski toprak arkadaşlar, eski toprak.
Evet.
Yani beceriyor yani.
Yani.
Güçten kuvvetten düşmez adam, her hafta ekmeğiyle baklava yapacak. Ama işte hayvanlar o bu şu deyince insan artık yoruluyor.
Evet, yaş da gidiyor.
Tabii yaş da gidiyor.
Yardım edeni de olmayınca.
Tabii kendi başına olunca ne edecek işte. Köpekler var. Bu da iyice uyuz olmuş, kaşınıyor. Bayram güzel arkadaşlar. Bayram tabii eski bayramların tadı da olmasa da gene de telaşımız var. Bayramımız
Telaşı aynı bayram telaşı.
güzel. Aynen.
Telaşımız hep aynı.
Vallahi şu ekmeği, baklavayı misafirler gelecek diye diyoruz. İstanbul'dan, Ankara'dan, oradan buradan. Yoksa bizim yiyeceğimizden değil yani. Hem değil mi öyle? İşte ne durum vaziyet. Bekliyoruz işte bu kuş gibi burada. Ama evet. Huri'nin payını çıkardık. Bir ekmek istedi kendisi. <laughs> Bu akşam iftarda böl böl yiyin. <laughs> Küçük ekmek torununa yaptık bunu. Huri'nin. İşte maşallah maşallah. İyi iyi kabarmış ha. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oh, oh, şimdi bunun içine bir tereyağı olacak. Bene böleceğim. İçine bir tereyağı. Anam. Kusura bakma, mübarek günlerde canınız istiyor. Hakkınızı helal edin. Gözünüzü seveyim.
Evin altında var, git koy da içine.
Aman ya, vallahi yani zor duruyor adam. Hele kokusu bilen bili bilmeyen yani.
Şimdi içini doldu git de akşam yersin.
Neyin içine ha? O
Ekmeğin içine yağ doldu.
iç çarklarından olmaz ki. Vallahi bayramdan sonra yapacağım. Bir fırın ekmek yapacağım. Hepinizi çağıracağım. Hepinizi çağıracağım. Ama un sizden ha, un çok pahalı olmuş.